Mutlu günler sevgili izleyiciler. Bugün 30 Mayıs Cuma, saatlerimiz tam 12'yi gösteriyor. Mayıs ayının son işlem gününe giriyoruz bugün. Borsaya bakacak olursak borsa Nisan ayında 74.200 puanı kapatmıştı ayı. Bu ayın son günü itibariyle ise borsanın şu anda 79.400 seviyesinde olduğunu, yani yaklaşık 5.000 puan bir ay içerisinde yükseldiğini izliyoruz. Dolar ve euro tarafına baktığımızda ise dolar an itibariyle 2.09, Euro'da 2.85 seviyesinde. Amerika Birleşik Devletleri borsalarına da bir göz atalım isterseniz. S&P 500, Dow Jones ve Nasdaq dün günü yükselişle tamamladı. Burada birkaç gelişme oldu. Dün de bahsetmiştik sizlere. Amerika Birleşik Devletleri'nde birinci çeyrek büyüme rakamı %0,1 olarak açıklanmıştı. Bu rakama bir revizyon geldi. Büyüme küçülmeye dönüştürüldü ve bu küçülme beklenenden oldukça büyük bir rakama denk geldi. %1 oranında birinci çeyrekte dünyanın en büyük ekonomisinin küçüldüğü açıklandı. Aynı zamanda dün Amerika'daki işsizlik maaşı başvuruları da açıklandı. Bunlar da 300 bin seviyesindeydi. Bu da beklenenin altında gerçekleşti. Türkiye'ye dönecek olursak Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız Haziran ayında doğalgaza zam yapılmayacağını söyledi. Bir diğer taraftan da altına da dönüp bakacak olursak altın fiyatları biliyorsunuz hem uluslararası piyasalarda düşüşünü sürdürüyor hem de kurdaki gevşemeyle beraber iç piyasalarda gram altın fiyatında da oynamalar oluyor, oynaklıklar oluyor. Darphane de ilk 4 ayın, yani Ocak-Nisan ayı aralığındaki altın üretiminin %68 oranında azaldığını açıkladı. Bir önceki seneye göre, yani 15 ton altın üretimi yapılmış oldu. Ama en iyi haberimiz bugün madencilere yönelik olacak. Madene yönelik torba yasa son şeklini aldı. Şimdi bunları ekranlarınıza getiriyoruz.
Soma faciasında hayatını kaybeden madencilerin ailelerine yapılacak ödemeler Haziran'da başlayacak. Sosyal Güvenlik Kurumu maden faciası sonrasında hayatını kaybeden işçilerin aileleriyle ayrı ayrı görüştü. 253 madencinin 628 hak sahibi belirlendi ve bunlara ölüm geliri ve ölüm aylığı bağlandı. Geriye dönük 900 gün prim şartını tamamlayamayan 9 işçiye, eski Bağkur borcu bulunan 13 işçinin ailelerine de aylık bağlanması için özel yasa çıkarılacak. Aynı yasayla hayatını kaybeden 45 bekar işçinin de anne ve babasına aylık bağlanacak. 1500 ila 3800 lira arasında değişen maaşlar Haziran ayının 17'si ile 26'sı arasında ödenecek. Haziran ayının 17'si ile 26'sı arasında ödenecek. Ailelere ödenecek aylıklar işçilerin maaşlarına ve çocuk sayısına göre değişen tutarlarda olacak.
Evet, Soma faciasından sonra çok eleştiri konusu olan maden işçilerinin çalışma koşulları ve sosyal hakları son rötuşları dün yapılan maden paketinde yeniden düzenlendi. Soma'da hayatını kaybeden 301 madencinin ailelerine yapılacak yardımın yanı sıra tüm maden ocaklarında özellikle de yer altında çalışan işçilere yeni haklar geliyor.
Hükümet, madenciler ve taşeronlara yönelik radikal düzenlemeleri içeren torba yasa tasarısına son şeklini verdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bugün sunulacak tasarıya göre madenlerde yer altında işçiler 6 saatten fazla çalışmayacak ve 4 vardiya sistemine geçilecek. Maden işçilerinin 55 olan emeklilik yaşı 50'ye düşürülecek. Yıpranmalar göz önünde bulundurulduğunda 43 yaşında emekli olabilecek.
Hepinize şimdiden hayırlı işler, kazasız belasız işler.
Kaza nedeniyle kapanan madenlerde işçiler maaşlarını almaya devam edecek. Devlet kapalı kalan süre için işverenin verdiği maaş kadar işsizlik fonundan ikinci bir maaş verecek. Devletin asli işi olarak görülen işlerde taşeron çalıştırılmayacak. Bu düzenlemeden 100 bin taşeron etkilenecek. Bu işlere ilgili kamu kurumları sınav açarak işçi alacak.
Kurban bak gidiyoruz gene ekmek parası kazanmaya, gördün bizi.
Madenlerde özellikle Almanya'daki uygulamalardan yola çıkılarak yeni teknolojinin teşvik edilmesi ve hayata geçirilmesi için program başlatılacak. Maden ocaklarının güvenliği için robot kullanımı, yaşam odası ve gaz maskeleri konusunda en son teknolojinin zorunlu olması için düzenlemeler yapılacak. Diğer taşeron işçilere en az 3 yıllık sözleşme ve kıdem tazminatı güvencesi getirilecek. Çalışma Bakanlığı'nın daha önce yaptığı taşeron düzenlemesi üzerinde de revizyon yapılıyor.
Evet, Soma faciasının 18. günündeyiz. Umuyoruz bu tasarıdaki değişiklikler bir an önce uygulamaya konur ve mağdur durumdaki işçi aileleri hem hayatta kalan diğer maden işçileri mevcut seviyelerini, mevcut yaşam standartlarını yükseltme imkanına sahip olabilirler diyoruz. Ve şimdi buradan Amerika Birleşik Devletleri'ne geçiyoruz. Amerikan ekonomisinde birinci çeyrekteki %0,1'lik büyüme %1 daralmaya revize edildi. Bu revizyonla beraber dünyanın en büyük ekonomisi son 3 yıldır ilk kez küçülmüş oldu.
Amerika Birleşik Devletleri'nde bu yılın birinci çeyreği için daha önce %0,1 büyüdüğü açıklanan gayri safi yurt içi hasıla %1 daralmaya revize edildi.
Revizyonda birinci çeyrekteki daralma beklentilerin üzerinde gerçekleşti. Amerika Birleşik Devletleri Ticaret Bakanlığı'nın açıkladığı rakamlara göre Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk çeyrekteki daralmasında zorlu kış şartlarının büyük etkisi oldu. Ekonomideki daralmadaki diğer etkenlerden birinin de stok biriktirme hızındaki yavaşlama ve beklenenden daha fazla gelen ticari açık olduğu belirtildi. Ticaret Bakanlığı verilerine göre ilk çeyrekteki büyüme performansı 2011 ilk çeyreğinden bu yana görülen en kötü performans oldu. Perakendecilerin gelirlerinde yaşanan toparlanma, güçlenen imalat sanayi ve hızlanan istihdam artışı birinci çeyrekteki bu gerilemenin geçici olduğuna işaret ediyor. FED politika yapıcıları Nisan ayı toplantısı sonrasında ekonominin kötü hava koşullarının ardından güçlendiğini ifade ettiler.
Evet, yeni bir bölgesel ekonomik birliğin temelleri atıldı sevgili izleyiciler. Rusya, Kazakistan ve Belarus'un devlet başkanları Avrasya Ekonomik Birliği'nin kurulmasını öngören anlaşmayı imzaladı.
Rusya, Kazakistan ve Belarus'un liderleri Avrasya Ekonomik Birliği'nin kurulmasını öngören anlaşmayı Kazakistan'ın başkenti Astana'da imzaladı. 2015'te yürürlüğe girecek Avrasya Ekonomik Birliği projesi Sovyetler Birliği'nden ayrılan üyelerin ekonomik olarak bir araya gelmesini öngörüyor. Rus ajanslarının bildirdiğine göre Kazakistan'ın başkenti Astana'da dün Rusya, Kazakistan ve Belarus liderleri Vladimir Putin, Nursultan Nazarbayev ve Alexander Lukashenko Avrasya Ekonomik Birliği Anlaşması'na imza attı.
Решением и важнейшим направлением экономической политики нашего парламента в том, что
Üç ülke arasında ortak mal ve hizmet pazarına geçilmesini öngören birlik 2015 yılından itibaren tamamen faal hale gelecek. Bu süreç içinde başta petrol ve doğal gaz pazarlarının ortak hale getirilmesi hedefleniyor. Gümrük tarifeleri ve malların serbest dolaşımında bugünkü Gümrük Birliği'nde geçerli olan kurallar değişmezken, gümrük gelirlerinin dağılımının da aynı kalacağı belirtiliyor. Üç ülkenin 2015 yılından itibaren ortak makroekonomik, tekelleşmeyle mücadele, para ve finans politikalarına geçmesi planlanıyor.
Создавалось, помните, Евразийское экономическое сообщество.
Daha önce dile getirilen ortak para birimi hedefi ise anlaşmanın son halinde yer almıyor. Putin yaptığı açıklamada bugün abartmaksızın çığır açan bir buluşmadayız. Bu anlaşmayla ülkelerimiz egemenliklerini tamamen koruyarak yeni bir entegrasyon dönemine giriyor. Ekonomik kalkınma için güçlü bir merkez, 170 milyon insanı birleştiren devasa bir bölgesel pazar yaratıyoruz. Jeopolitik konum sadece bölgesel değil, küresel öneme sahip ve Avrupa ve Asya'nın büyük ticari kanallarını bağlayan ulaşım güzergahları kurmamıza olanak tanıyor. Tüm bunlar birliğimizin giderek değişen, zorlu dünyadaki rekabet gücünün garantisi ifadelerinde bulundu.
Поставленные рубежи.
Birliğe yıl sonuna kadar Kırgızistan ve Ermenistan'ın da katılması beklenirken Rusya ile gerilim yaşayan Ukrayna ise bu aşamada birlik içinde yer almıyor.
Evet, yaklaşık 170 milyon insanın hayatını etkileyecek bu anlaşma bir taraftan da Avrupa Birliği'ne ve Amerika'ya tepki olarak görülüyor. Bakalım petrol ve doğalgaz pazarlarının bu birleşmesinden sonra enerji sektöründe dünyadaki enerji harcamalarına nasıl bir değişiklik olacak? Bunu da ilerleyen zamanlar bize gösterecek. Ve şimdi telefon hattımızda Premint Menkul Kıymetler Araştırma Müdürü Belgin Maviş var. Belgin, hoş geldin Paranın Nabzı'na.
Merhabalar Meltem, hoş bulduk. Sana ve stüdyo konuğun Cüneyt'e selamlar.
Tabii ki iletirim, Cüneyt Bey de birazdan katılacak yayınımıza. Şimdi borsaya istersen bir bakalım Belgin seninle. Az önce de bahsettiğim gibi Nisan ayının sonu itibariyle borsa 74.200 puanla kapatmıştı. Genelde Mayıs'ta sat ve çık denir ama Türkiye'de bu sene 5.000 puana yakın bir yükseliş olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Borsa şu an 79.500 sınırında, 74.000'den geldi bu sınıra kadar.
Evet.
Sen bu yükselişin süreceğini bekliyor musun? Devam etmesini bekliyor musun önümüzdeki dönemlerde?
Şimdi hep sohbetlerimizde konuşuyorduk seninle. Endeksin bir 78.000, 77.500 daha doğrusu benim aklımdaki hedef noktası, bu seviyelere kadar geleceğini aylardır konuşuyorduk.
Evet.
Ve tabii buna çoğu insan da ihtimal vermiyordu ama gelinen son noktaya baktığımızda içeride Merkez Bankası'nın faizleri indirebilme ihtimali, dışarıda Avrupa Merkez Bankası'nın bir takım parasal genişleme konusunda radikal adımlar atabilme ihtimali, tüm bu gelişmelerin dolar üzerinde satış yönünde, parite üzerinde aşağı yönlü ve borsalar açısından da yukarı yönlü beklentilerini oluşturduğu bir süreçti. Ve şu anda 80 bini zorlayan bir noktadayız. Endekse bakıyorum 79.500 noktasında.
Evet.
Bu süreç nereye kadar devam edecektir? Muhtemelen 5 Haziran'da Avrupa Merkez Bankası'ndan gelecek olan açıklamalara kadar devam edecektir. Bu sefer Mayıs'ta sat, Eylül'de gel, yazın tatil yap modunu Haziran'da yaşayabilir miyiz? Yoksa bu yeni başlangıçlar için ilk gün mü olacak? Bunu hep birlikte göreceğiz. Bu konuda çeşitli varsayımlarımız hiç kuşkusuz var. Hani Avrupa Merkez Bankası ne yapabilir? İşte negatif faizlere çekebilir gibi söylemler var ki bu adıma atacağını düşünmüyorum ben. Çünkü bu negatif faize getirmesi durumunda fonlama maliyetlerinde bir artış olacaktır. Belki sıfır noktasına getirecektir. Hani faiz sistemi açısından. Bu bir ihtimal. Diğer ihtimal ne olabilir? Zorunlu karşılıklarda bir indirim gerçekleştirebilir. Ve tabii ki FED gibi bir tahvil programı açıklayabilir. Geniş kapsamlı, her ne kadar piyasalar yaklaşık 1 trilyon avroluk bir beklenti içerisindelerse de ben bu adımları atacaksa da bunları kademeli olarak atabileceğini düşünüyorum. Buradaki tek negatif olasılık Piyasaların bu denli coşkulu bir şekilde beklemiş olduğu Avrupa Merkez Bankası'ndan bir adımın geleceğine kesin gözüyle bakıyoruz. Ama o gelecek olan adım piyasaları ne kadar tatmin edecek? İşte kritik cevaplanması gereken soru bu diye düşünüyorum. Dolayısıyla yukarı yönlü hareketlerde teknik olarak 80.500 seviyesi kırılacak olursa endeksin yukarı yönlü 83 ve 85 bandını taşınma ihtimali var. Bu durumda yatırımcı ne yapmalı? 80.500'ün üzerinde kaldığı sürece sıkıntı yok ama geri çekilme başlarsa hemen stop loss'u 80.000 seviyesine koyması lazım. Çünkü bu satışları arttıracaktır. Ama 80.000 seviyesini aşamadığı sürece de 76.500-77.000 bandı stop loss satış seviyesidir en yakın seviye olarak. Bu seviyelerden bir kar cebe yapıp bir gelişmeleri izleyip en azından yazın tatilin tadını çıkarmaları ve Ağustos dönemindeki Cumhurbaşkanlığı seçimine kadar piyasalardaki gelişmeleri izlemesi faydalı olacaktır. Ama 80.500'ün üzerine doğru ataklar yaparsa ve burada kalıcı olmaya çalışırsa, bu anlamda doların tabii ki dolar ve faizin izin verdiği ölçüde bu atakları yapacaktır. Ondan sonra yeni pozisyonlar açmakta temkinli olmakla birlikte yola devam edebilir ama stop loss'ları koymak ve o seviye söylemiş olduğum noktalardaki geri çekilmeleri dikkate almak kaydıyla.
Belgin, çok teşekkür ediyoruz yorum ve analizlerin için. Evet sevgili izleyiciler, Piramit Menkul Kıymetler Araştırma Müdürü Belgin Maviş bizimleydi. Borsanın 80 bin sınırının üzerine çıkması durumunda 83-85 bin seviyelerine stop loss konulabilir dedi ama geçemezse de 76 bin seviyelerinde yine stop losslar konabilir dedi. Aynı zamanda şu andaki bu yükselişin, özellikle Mayıs ayında yaşanan yükselişin artık 5 Haziran'daki ECB'nin yani Avrupa Merkez Bankası'ndan gelmesi oldukça muhtemel genişlemeye yönelik açıklamaları olduğunu da iletti. Kendisine yorum ve analizleri için tekrar buradan teşekkür ediyoruz ve şimdi kısa bir reklam arası.